Herkese selam dostlar. Bodozlama kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bugün ilk başlayanlar neler yapacak, nasıl kayıt olacak, oyunu nasıl indirecek ve en başta yapması gereken şeylerden bahsedeceğiz. Şimdi oyun sitesini ben video altına link olarak atacağım. Şuradan oyunu başlat diyelim. Başlat dedikten sonra şu bir animasyon, şu belli bir süre sonra şuraya bir atla gelecek. Atla dediğinizde hoş geldiniz kahraman. Buradan ister Google ister Torrent'ten indirebilirsiniz. Torrent yolunu internetten araştırıp öğrenebilirsiniz. Yani Torrent'in kendi programı var. Ondan bulup indirip buradaki torrentle oyunu indirebilirsiniz. Eğer isterseniz, istemezseniz de Google Drive'dan. Neyse, kayıt olmak için giriş diyorsunuz. Giriş dediğinizde karşınıza böyle bir ekran geliyor. İşte oturum aç. Yani bu giriş yapacağınız ID oyuna ve bu form için e-postanız, parola, parolanın tekrarı, e-postanıza bir aktivasyon kodu geliyor. Onu tıklamanız veyahut da onaylamanız lazım, neyse. Ondan sonra kaydınız tamamlanıyor. Oyunu indirdiniz. Oyunu indirdikten sonra size RAR olarak gelecek. RAR'dan onu sağ tık buraya çıkart diyeceksiniz. Sonra çıkarttıktan sonra işte Launcher'dan başlatacaksınız. Launcher'dan başlattığınızda karşınıza ne gelecek? Şöyle bir şey gelecek. Burası gelecek. Burada İngilizce oynamak isteyenler İngilizce yapıp play diyecek. Türkçe oynamak isteyenler için ben şey paylaşacağım. Bu videonun altına Türkçe yamasını paylaşacağım. Oradan o yamayı indirdiğinizde oyunun kurulu olduğu yer, bir geri gelin. Data Packs'in buraya kopyala yapıştır diyeceksiniz. Vereceğim iki tane dosyayı. Buraya attığınız zaman oyunu yeniden başlatın. Zaten Türkçe olduğunu göreceksiniz. Buraya kadar her şey tamam. Bundan sonrası şöyle devam ediyor. Oyuna giriş yaptınız. Karşınıza böyle bir ekran geldi. Taraf seçin diye. İttifak tarafı, imparatorluk tarafı. İstediğiniz herhangi birisini açabilirsiniz. Biz imparatorlukta oynuyoruz. Bir guildimiz var by the way diye. İsterseniz gelip aramıza katılabilirsiniz. Ya da ittifak oynamak isteyen yine ittifakta oynayabilir. Neyse, ben dilerseniz bir imparatorlukta açayım. Buradan sol taraftan klasınızı ırkınızı seçiyorsunuz. Zadaganlar, orklar, yükselenler, Audoi, Pridenler. Klaslarınız sağ tarafta işte pagan, büyücü, kara büyücü, şövalye, healer, şifacı, işte mistik, okçu, asker ve ozan olarak değişiyor. Biz şöyle pagandan açalım. Açtık. Şimdi en başta ne yapmanız gerekiyor onu anlatacağım.
İlk başladığınızda buradan başlıyorsunuz. Şunu şöyle bir kapatalım. Hemen şu arkadaş NPC'den görevi aldınız, konuştunuz. Görev bitti. Tekrardan görev alacaksınız. Kapatıp açacaksınız. Şurada iki defa daha konuşacaksınız. Ve o görev de bitecek. Sonra şu arkadaştan bütün görevleri alın. Ondan sonra şu sağ tarafta en zoru zaten burası. Türkçe oynayanlar benim gibi zorlanacak. İngilizce oynayanlar muhtemelen çözer. Biz şu an Pagan açtık. Pagan'ın zaten İngilizce isimleri belli. İşte Warden, Shaman gibi. Bir Türkçe olduğu için bazı yazılar gözükmüyor. Bu yüzden deneye deneye göreceğiz. Şu en baştakini bir kere tıklayın. Sonra buradan kendi açtığınız klası bulursun. Mesela ben denk geldi buldum. Bu kadar. Burayla da işimiz bitti. Sonra şu arkadaşa gideceğiz. Burası eğitim yeri bu arada. Hani soranlar varsa eğitim yeri size oyunu öğretiyor. Hangi klası açtığınızı ve o klasa neler yapabileceğinizi kısa bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Ayrıyetten müzayede, işte bu müzayede ne işe yarar? Müzayedede neler alabilirsin, neler koyabilirsin? Onları anlatıyor kısaca. Zaten birkaç bir şey almışız. Bunlardan bahsedeceğim. Sonra bu arkadaştan da bir görev vereceğiz. İkinci görevi almanıza gerek yok. İkinci görev bu arada, yani şu an almadığım görev, Astral adaya gidip geldiğinizde size okuma yazma için bazı itemler veriyor. O itemlerle bir tane görev tamamlıyorsunuz. Okuma yazma görevi. O görevi tamamladığınızda sizden istediği o astral bilmem neyi elde ediyorsunuz. Ben onu ana karakterde göstereceğim size. Ondan aldım. Şöyle şuradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Mesela şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bundan alıyorsunuz ve hatta altın sembolü alıp goldunuzu kasabiliyorsunuz. Ya çok önemli bir şey değil bu görev, öyle söyleyeyim. O yüzden pek üzerinde durmuyorum. Sonra bu arkadaştan da görevi vereceksiniz. Başka görev almanıza gerek yok. Burası o gördükleriniz dungeon görevleri. Şu an ona ihtiyacımız yok. Ve böylelikle son görevi de açılıyor. Son görevi de aldığınızda size bir tane parşömen veriyor. O parşömenle Nezebgrad'a ışınlanıyoruz. Buraya geldikten sonra asıl olayımız burada başlıyor. Zaten 55 level olduk. Şimdi burada yapmamız gereken bir 3 tane daha görev var. O görevler şunlar. Birincisi bu arkadaşla konuşmak. Bu arkadaştan bir tane görev aldık. Aşağı katta şu arkadaşla konuşacağız. Bundan da görev almanıza gerek şu anlık yok. Şu arkadaşla konuşacağız. Bu görevi alacağız. Bakın şunu yok. Bunda işimiz yok. Bir de şu arkadaşla konuşacağız. Kas torbası.
Bundan şu görevleri almasanız da olur, fark etmez. Nasıl isterseniz. Böylelikle görevimiz şu anlık bitti. Tekrardan yukarı çıkacağız. Bu görevi teslim edeceğiz ve her şeyimiz tamamlanacak. Ben size bu aldıklarımızdan bahsedeceğim. Bilmeyenler için. Tabi item de alacağız daha. Bu görev bitti. Şu ışınlayıcı arkadaşın görevi teslim edeceğiz. Yine bazı şeyler elde ettik. Şu element kralına giden yolu görevini alacağız. Tüm erişimi sağlayacağız. Şöyle bir kere açacağız. Tamam. Bundan gayrısı artık kasma. Yani item kasma, PvP atma. Öyle şeyler. Şimdi trinket. Bu trinketi basacağız abi üstlerimize. Bu trinket ara sıra size buff'lar veriyor. Hani aktif olduğu zaman zaten üzerinde de yazar Türkçe yapanlar için. Mesela ne diyor? Mantık ve sebatınız 15 saniyeliğine 202 birim artar gibi şeyler, buff'lar veriyor ara sıra. Bunun turuncusu, turkuazı var. Daha yükseği. Şu 25 sayfa kitapçık da sizin görev aldığınız kitapçığı temsil ediyor. Onu bastığınızda 20 değil de 25 tane alıyorsunuz. Bunun bir üstü daha var, 35. İsteyen ondan da alabilir. Onun da yerini gösteririm. Sonra yem. Bineğiniz için yem veriyor 50 adet. Ondan sonra rün taşları. Rün taşları veriyor size. Şuraya sağ tıklayıp takabileceğiniz rün taşlarınız size hem defans hem atak olarak artı bonus %70 veriyor. Ayrıca işte mantık, şans, ruh ve ön seziyi buradan yükseltebiliyorsunuz. Veyahut da savaşçı veya paladinseniz işte kuvvet, isabet, hüner yükseltebiliyorsunuz ekstra olarak. Ejder gözyaşı sınırsız. Bu da şu ultilerinizi kullanmaya yarıyor. Çok önemli bir item o da. Çanta. Zaten çantayı büyütmenize yarıyor. Banka aynı şekil. Işık zerresi. Bu ışık zerresi hem damage, ekstra damage vurmanızı hem de ekstra heal atmanıza yarıyor. Bu zaten kostümün önemi yok. Bu binek rengi, yani şu bineğin rengini verdi ücretsiz olarak. Şimdi her şeyimiz tamam. Şunları atalım. Bunlarla işimiz yok. İtem için yine Türkçe olmadığı için yazmıyor ama böyle araya araya bulursunuz. Mesela itemler direkt mavi ata itemi veriyor hazır olarak. Buradan size hangisi uygunsa, yani mantık, ön sezi, ruh hangisi uygunsa o itemleri çekeceksiniz. Benim bildiğim Pagan deri giyiyor. Kumaş giymiyor, bilginiz olsun. Kumaş zaten itemin üzerine geldiğinizde sağ tarafta görüyorsunuz kumaş diyor. Siz onun yerine deri alacaksınız Pagan'a. Eğer büyücü açtıysanız o zaman kumaş veyahut da kara büyücü açtıysanız o zaman kumaş giyeceksiniz. Burada seçenekler çok. İşte ikinci seçenekte mesela direkt deri geliyor gördüğünüz gibi. Ayrıca bir de bilginiz olsun, gömlekte şey yok. Hani koruyucu zırh veyahut da Deri yok, kumaş yok. Sadece direkt deri alabiliyorsunuz. Gömleği, bilginiz olsun. Boşuna aramayın. Ondan sonra silah için şöyle tıklıyorsunuz. En alttakine tıklıyorsunuz. Burası silah bölmesi. İşte çift elli, tek elli silahlar. Tekrar göstereyim. Şu en alt burası silah bölmesi. Burada çift eller. Bunun bir üstü tek elli biliyorsunuz. İşte asalar, ne bileyim totemler. Buradan elde edebilirsiniz. Ne istiyorsanız kalkanlar falanlar filanlar. İtem taşı da şuradan ortadaki bölme. İlk üstteki sekme zaten size yarayacak ilk item taşları. İşte ruh, mantık ya da kuvvet, hüner, şans, önsezi. Ondan sonra ikinci sekme işte dayanıklılık, içgüdü, çeviklik. Ondan sonra son sekmede işte öfke, ne bileyim irade, sebat diye geçiyor. Onun yanı sıra en altta da hiçbir şey yok. Bilginiz olsun. Şimdi burayı tamamladınız. Bütün itemlerinizi giydiniz. İtem taşlarınızı taktınız. Her şeyiniz tamam. Şunun artıları da siz istediğiniz gibi statlarınıza göre vereceksiniz. Yani şuraları pek vermeyin. Kimse buraya vermiyor. Yani şu dördü sizin için çok önemli. Karakterinize göre onları vereceksiniz. Tabi talenti de düzgün yapmanız lazım. Bilmiyorsanız bilen bir kişiden yardım almanızda fayda var. Şimdi element kralına gidelim. Bundan sonrası direkt element kralı arkadaşlar. Hiçbir yere gitmeyin. Hemen element kralına gidin. Çünkü buradaki görevler günlük görev. Element kralına geldik. Burası element krallığı. Şu arkadaşlar görevi verelim. Burayı da bir kere açalım. Hazır olsun. Buradaki bütün görevleri alacaksınız. Tüm görevleri almanız lazım. Hepsinde üçer tane görev var. Günlük görev dediğim gibi. Burada da bir önemli görev var. Bunu da alın. Efendime söyleyeyim. Bu arkadaşa da element kralında görev yaptığınız zaman size şundan verecek. Bununla burada istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Tabii fiyatları var. Mesela 15K istiyor bu Piri'den gemi dizaynına. İşte saksan var, toplama kuşu. Hani otomatik toplama için pet. İşte bineği var, ne bileyim ejder itemleri var. Tabii ejder itemlerini de hemen almanız lazım. Yani tek görevde bu 45 level ejder itemi sandığını alabilirsiniz. Bu görevlerin hepsini yaptınız mı? Hatta fazla bile artar. Şundan 500 tane istiyor. Bundan hemen çekin. Ondan sonra bir tane saksan çekin önemli olarak. Sonrasında ne yapacaksınız? Tabii ejder 51'leri dizmeniz lazım. Buradan ejder 51 dizebilirsiniz. Veyahut da yücelik amblemi. İsterseniz de ulu olmak için, yani iki tane talent ve ekstra gelişimle yetenek puanı almak için ulu olmanız lazım. Ulu olmak için de burada görev yapıp 20 element krallığı amblemi karşılığı 320 tane şundan almanız lazım ve 320k gold yapacaksınız. Gidip Nezebgrad veyahut da Novograd'da ulu olacaksınız. Efendime söyleyeyim, bu görevleri aldığınız zaman, şu görevleri aldığınız zaman şöyle Ne oluyor? Haritayı açtığınız zaten bütün görevler gözükür. Bu arada yani iki kere otomatik git her yerde çalışmıyor burada. Bilginiz olsun. Bazen böyle uçurumdan aşağı düşüyorsunuz. Onu yapamamışlar. Bu yüzden şu arkadaştan yardım, yani en baş değil de bir altından başlayacaksınız. Tık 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 tık. Zaten sizi direkt bastığınız gibi ışınlayacak. Geri dönmek için de oraya gittiğiniz, yani şöyle göstereyim. Mesela buraya geldiniz, göreviniz bitti. Tekrar buna sağ tıklayın, en alttakini tıklayın, sizi geri geri götürsün. Bu kadar basit. Sonra başka bir şey yok. Size şunu da söyleyeyim. Şurası mıydı? Şurasıydı herhalde. Bakayım ya. Ha, burası. Şimdi hepsinde, yani bütün adalarda geri dönmek için, şuraya geri dönmek için şeyin en altı ama burada bir üstü. Bu kadar. Tek orada değişik. Bilginiz olsun. O en alta tıkladığınızda artık böyle sizi gezdirir. Hiç uğraşmayın. Bundan da bahsettik. Şimdi burayı günlük görevi bitirdiniz. Sonra ne yapacağız dediniz. Hemen sizi yönlendiriyorum. Yine ışınlayıcıdan limana gitmeniz lazım. Size şu liman açık olmayabilir. Bu yüzden şu Nezepgrad'a gidin. Nezepgrad'da limana doğru yola çıkacağız. Şöyle IGS mi diyeceğiz? Hayır. Kuzey Köprübaşı. Şuraya iki kere tıklayın. Kendi otomatik böyle gitsin. Yani haritayı açın. Şuraya tıklayın. Kuzey Köprübaşı deyin. Şuna iki kere tıkladığınızda otomatikmen kendi böyle süzüle süzüle gider. Şimdi buraya geldik. Bakalım kayda devam ediyor mu? Ediyor. Buraya geldik. Buradan şu ışınlayıcı bir kere açın. Lazım olur. Sonra şu binanın içine girip şuradaki halıya sağ tıklayın. Burası bir teleport aslında, bir geçiş. Buradan akademiye geldik. İşimiz buraya kadar. Şuradan da teleportu açın. Artık bundan gayrısı item adasına gideceksiniz. Element kralını her sabah yapın. Zaten bir 10k 15k gold gelir oradan. Ayrıca ejder iteminizi tamamlarsınız. Yüceliğinizi bitirirsiniz. Ekstra olarak da bittiği zaman, element kralı bittiği zaman buraya gelip adaya çıkabilirsiniz. Anahtarlarınız bitene kadar. Şunları da görevi de verelim. Bu da tamam. Şu üstteki çemberden sağ tıklayıp görevi alıyorsunuz, veriyorsunuz. Size 20 anahtar bir de 20, 40, 45 tane harita veriyor. Bu haritalar ne işe yarıyor? Bu haritalara sağ tıkladığınızda sizin şu item adalarını açmanıza yarıyor. Bu haritalara tıkladığınızda. Şu an ben onunla uğraşmayacağım. Hepsini sizin açmanız lazım ki şu an kaça kadar açık? 12'ye kadar açık. Bunların hepsini bastığınızda atıyorum işte bir 16'ya kadar açılır. Rahat rahat adaya gidersiniz. Şimdi geminiz yok. Nasıl gideceksiniz? Tabii gemi yapmak da bir marifet. Bunu ben diğer videoda anlatmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Şu arkadaştan ücretsiz olarak gidebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya keşfedilmemiş diye dövüşçü rolünü seç. Buradan işte ne ihtiyacınız varsa zırh, ayakkabı ve çifte silahlar, kemerler, kolluklar ve sol eli kullanılan nesneler. Yani şu üzerinizdeki itemlerin geliştirmek için bu arkadaştan gideceksiniz tek tek. O sektör bitene kadar gidin. Yani hepsi, o sektördeki itemleri mor yapana kadar gidin. Şimdi mor yapmak için tabii amalgam lazım. Gold lazım. Şimdi amalgam nasıl kasacaksınız? Amalgam kasmak için de işte bütün adalara gittiniz. Ne bileyim her şeyi tamamladınız. Anahtarınız da bitti. Ondan sonrası PvP. Şuradan şu iki tane kılınç olan simgeden, savaşlardan ister şu 3'e 3 6'ya 6'ya girin. Pazartesi veyahut da perşembe ya da Cum yeraltı mezarlığına girebilirsiniz amalgam kasmak için. Veyahut da Dominion Savaşı'na girebilirsiniz. Fakat GS'niz yani item skorunuz çok düşük olduğu için oralarda sizi ezerler. Yani tek atarlar. Benim tavsiyem daha hızlı bitecek, daha hızlı sonuç verecek nedir? Bir guild'e girin. Bir guild girdikten sonra o guild'de anormal sektöre gitmeye çalışın. İlla ki gemisi olan vardır. Onlarla beraber anormal sektöre gittiğinizde hem amalgam kasarsınız hem de kimseyle uğraşmamış olursunuz. Rahat rahat amalgamınızı kasıp iteminizi basabilirsiniz. Veyahut da eriyen ada gidebilirsiniz. Eriyen ada gitmek içinse Gipat kavşağına gitmeniz lazım. Ya da kasaba neyse. Buradan element kralına element kralı diyorum. Eriyen adaya gideceksiniz. Eriyen adadan amalgam kasmaya çalışacaksınız. Tabi orada da PvP var bu arada. Yani orada da oyuncularla kapışıyorsunuz, savaşıyorsunuz. Ancak öyle sandık açabiliyorsunuz. Onun yanı sıra şu an ekstra anlatacağım bir şey yok. Bunun aynısı ittifak içinde geçerli. Bilginiz olsun. Şimdilik videodan bu kadar. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.